Ne kadar bereketli bir ağaç.
Hocam zeytin ağacı bambaşka.
Meyvesinden faydalanıyoruz, yağından faydalanıyoruz.
Her şeyinden.
Allahu Teala ülkemize zeytini bereketli kılsın inşallah.
Amin. Bir de hocam bunları kestirmesin. Yani kesmeyelim.
Amin.
Bir ton mermer, emin ol bilmem kaç kilo zeytin daha karlı, kar zarar hesabı yaparsak ve doğa anlamında da buradan da söyleyelim hani bilinçli olarak.
Şey olmuştu bir gün,
Yani zeytinlerimizi koruyalım bence.
hatırıma geldi hocam.
Evet.
Bayağı oldu, bir belki 15-20 yıl. Ablamla Eminönü'ndeydik. O zaman bir şey vardı, bir kahveci var, şimdi yok. Bir kahve içelim dedik. Masa dışarıda şeyler vardı. Plastik masa sandalyeler. Oturduk biz. Bir de turistler vardı böyle Koreli gibi, uzak doğulu. Sonra bir baktık yaşlı bir amca. Rahat böyle 80 yaşında var. Oturmak istiyor, oturtturmuyorlar turistler. Diyor ki orada biz oturacağız, şey yapacağız. Baktık ki amca böyle kaldı. Gel amca gel dedik, buyur ettik. Teşekkür etti o da. Kendisi işte hanımı rahmetli olmuş. Emekli röntgen sağlık astsubayıymış. Ben de şeyi sordum. Bu insanın nerede diye bakarken bunlar Koreli'ye benziyor evladım dedi. Ben dedim siz Kore Savaşı zamanında görevde miydiniz? Ben görevdeydim ama Kore'ye gitmedim ama giden arkadaşlarım vardı dedi. Ve şunu söyledi. Arkadaşlarımız bizim askerler dedi bir yerden bir yere intikal ederlerken dedi bir köyden geçiyorlarmış dedi. Çok güzel elma ağaçları varmış. Asker dayanamamış, dallardan elma koparmış. Arada da çekerken bazı dallar kırılmış.
Evet.
Sonra komutan dikkat edin demiş, bir uyarmış. Tüm köylüler ellerinde kocaman bıçaklarla geliyor askere doğru.
Eyvah eyvah.
Şimdi doğrudan komutanımız ve askerimiz zannetmişler ki biz bunların elmalarını kopardık diye bizi kesmeye geliyorlar gibi hani algılamışlar.
Ondan böyle yapıyorlar.
Ama gelince de ağlamaya başlamışlar ve bıçakları uzatmışlar. Tercüman gelmiş. Nedir sizin derdiniz diye. Demişler ki onlara demişler dokunmayın. Bizim kolumuzu kesin ama ağaçlarımızın dallarını kırmayın demişler.
Vay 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 vay. Çok güzelmiş hocam.
Şeymiş yani onlar için artık bir kutsaliyeti var. Belki bir yani nimet yedikleri için mi ne? Hani aslında bıçakları bize yani istiyorsa bizi kesin ama dallarımıza zarar vermeyin manasında demiş.
Evet, çok güzel.